Herkese merhabalar. Normalde kanalımda motosiklet videoları, 360 derece kameramla farklı farklı videolar çekiyorum. Bugün ben de değişik bir şey yapmak istedim. Ben de daha doğrusu diğer YouTuber'lara, bu kutu açılımı yapan YouTuber'lara özendim. Ben de bir kutu açılımı yapmak istiyorum. Umarım başarılı olurum. Desteğinizi bekliyorum sizlerin de. Bugünkü tanıtmak istediğim ürün kaç gündür heyecanla beklediğim ve yurt dışından biraz önce bir arkadaşımın getirdiği DJI'nin Osmo Pocket 3 modeli. Jelatinini açtım. Sonra bu videoyu yapmak aklıma geldi. Dedim bir video çekeyim bakalım becerebilecek miyiz? Umarım başarılı olurum. Şimdiden herkese iyi seyirler. Kahvemden de bir yudum aldıktan sonra kutu açılışına başlayalım. İnanın ben de çok heyecanlıyım. Böyle teknoloji meraklısı insanları da biliyordur bu heyecanın ne olduğunu. Şu anda bunu açmak için sabırsızlanıyorum. Creative Combo paketini aldım bunu. Bildiğiniz gibi içinde birçok ek aparatı var. Şimdi bunları sırasıyla bakalım. Bunun içinden ne çıkıyor? Ha, evet, buradan kabı çıktı. Evet, kabını görüyorsunuz. Tabii bunun ikisini kullanmıştım ben. Sonra bir arkadaşıma verdim. İkisi biraz daha küçüktü. Buraya gördüğünüz gibi lens koyma ihtimaliniz, imkanınız var. Şimdi gelelim asıl kutuya. Kutusu çok güzel, çok kompakt. Ne var ne yok. Bütün ekipmanınızı içine koyabilirsiniz. Evet, güzel parça da burada duruyor. Efsane parça. Hemen şunun jelatinini sizlerle birlikte açayım. Elim titredi. Hadi bismillah. Evet, burada bildiğiniz gibi bu döner ekranla geldi bu model. Almanca var, İtalyanca, burada Türkçe, evet. Evet, şimdi şunu şuraya bir koyalım. Başka içinden bunun neler çıkıyor. <clears throat> Bu gimbal aparatı. Yani bunun altında vidalama yeri var. Bunun altında Type-C var. Bunu buna takıyorsunuz. Bunu daha sonra gimbal'a monte edebilmeniz için bir aparat. İlaveten şarjı var. İlave şarjı diyelim. Onun pilleri çıkmıyor. Bunu da şu naylonunu sökelim. Evet. Bunun da altında yine herhangi bir tripoda bağlamak için aparatı var. Tabi bunu buna takmıyorsunuz. Bunu kullanmak istediğinizde şu yanlardan çıkarıp bir de elim alışsa. Ha, şuradan basıp çıkarıyormuşuz. Evet. Bunu buraya taktığınızda bunu da ilave gimbal uç noktalarına ulaşıldı. Evet, ilave batarya olarak kullanıyorsunuz. Bakalım içinden başka ne çıkacak. Evet. Ufak bir ayağı çıktı. Bu da vlog çekimlerinizde, röportajlarınızda veya bir yere sabitlemeye istediğinizde pratik olarak kullanabileceğiniz bir üçlü ayak. Bunu da böyle bir koyalım. Ve en baba parçası mikrofonu. Mikrofonunu bunu şeffaf yapmışlar bu sefer. Ama şeylerde okuduğum kadarıyla bunun bir de mıknatısı olacak. Ha evet, o da bu lensler. Bir adet Type-C kablo. Bu neymiş? Evet, mikrofonun ses engelleyicisi. Evet, bunu da <clears throat> buraya takıyorsunuz. Tık diye oturuyor. Kabını nereye koyduk? Bunu da çok güzel yapmışlar. Şuraya takıp şey olarak kullanabiliyorsunuz. Mikrofon olarak kullanabiliyorsunuz veya yakaya takıyorsunuz. Vallahi çok pratik olmuş ama ben yanlış görmediysem bir de mıknatısı olması lazımdı bunun. Şurası mıknatıslı olup şeye takılabiliyordu. Onu kutudan bulamadım. Belki de ilaveten almak gerekiyordur.
Evet. Geniş açı lensleri, onları çıkıp öne takabiliyorsunuz. Anlatacaklarım bu kadar. Şu anda ben de cihazı biraz kurcalayacağım. Çok hevesle aldım. Çok özenerek aldım. Umarım güzel kullanmak, güzel çekimler yapmak nasip olur. İzlediğiniz için, eğer izlediyseniz herkese teşekkür ederim. Görüşmek üzere.